Bugün Ponçik Play'den duydum ki yeni paketler gelmiş. Çok merak ettim ben de. Yine bakalım. Bakın, ben bundan almıştım. Çok güzel paketler bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu gerçekten uçuyor mu bu arada? Çok merak ettim. Arkadaşlar, hemen bir mini oyunu oynayamamıştık ya. Onu bugün oynayabiliriz. Aa, baksanıza, tekrardan yaz paketleri gelmiş. Ya bunlar niye paraya yapıyorsunuz ya? Oo, bu kesin ay yeni yıl için böyle şeyler göstermişler arkadaşlar. Ay yeni yılı yaklaşıyor yani. Çok güzel. Oo, kıyafetlere bak. Bu kalemon gelmiş. Arkadaşlar o kadar şey gelmiş ki. Baksana şu petlere. Bu nasıl bir şeymiş? Alalım mı? Al, al. Ay. Şuradan hemen alta gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, bunları biliyorsunuz. İle böyle paketler gelmiş. İle buradan arkadaşlarımıza bir tane hediye göndereceğiz yine. Kim diyorsanız Ponçik Play. <laughs> Buradan hemen Ponçik. Ponçik 0 0 0 0 0 Ara. Hediyemizi gönderelim. Sınırı uğraşmış. Küstüm vallahi ya. Arkadaşlar, biz hemen bir mini oyunumuza gidelim. Oynayamamıştık ya. Bu da oyunda öyle bir fazla kişiler oluyor ki bugün bu 3 aşamayı bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Bu da paten sürüyoruz sanki bu sırada. Bakın arkadaşlar, böyle bir oyun. Bunun yanına gelmek için bunu seçiyorum mesela. Yanına geliyoruz. Bu çok zor ya. Ben bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Vallahi de bu geldi. Oo, arkadaşlar! Şeylere bakın. Arkadaşlar, birazcık dikkatim dağılıyor bazen.
Şuradan gidiyoruz. Buradan böyle abiler. Aa, gitti. Arkadaşlar birazcık sinek sesi var. Kusura bakmayın. Hayır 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 düş. <laughs> Ay ben ne yapıyorum böyle? Arkadaşlar şurada şöyle. Arkadaşlar şöyle şuradan. Aa, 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 hızlı hızlı. Keşke özellikler de olsa bu oyunda ama özellikle. Seviye tamamlandı. Oh yeah. Hayır. Lütfen bize bunu verme. Glitch çünkü çok fena bir şeyler yapıyor. Glitch en güçlüsü bu arada. En güçlü kardeşlerden. Ah. Hadi hadi bakalım. Hadi başka nereden geliyor? Aa, böyle dönüyor buradan. Okey. Bunları biz yaparız ama bir keresinde ben 3 kere yapmışım. Valla sonunda çok güzel bir müzik var. Kaçırmayı istemezsiniz. Bu arada 2-3 lazer oluyor. Aa, yandım. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Bizi rahat bırak. Oo, yaptı. Bir tane daha var. O da Flicker'ın şeylerinden kaçma. O da çok kolay tabii ki de. Ben bunu hep yapıyorum. Ama son 2 canımız kaldı. Ve bak buradan gösteriyor arkadaşlar. Ya bu Flicker çok güçsüz bu oyunda değil mi ya? Baksanıza böyle böyle yapıyoruz işte. Bana gelmeyin lütfen. Orada durun, bana gelmeyin. Böyle ben bir hareketler falan yapıyorum. O yüzden bana bir şeyler... Ay, ay düşeceğim. Lütfen bana yapmayın. Çok zorlaşıyor. Çok inanılmaz zorlaşıyor. Bazen de ekran kayıyor. Aa, hızlı hızlı lan. Hızlı hızlı. Aa, başım dönüyor. Başım dönüyor arkadaşlar, yardım edin. Ay, aa, kaç. Kaç. Seviye tamamlandı. İle müziği iyi dinle. Ye, sıfır yer çekimi müziği izleyenler var mı? Sıfır yer çekimi müziği. Oh yeah. Ama keşke bir dansı falan seçmeseydim. Şampiyon sadece ben mi oldum? Ha, başkaları da olmuş. Arkadaşlar keşke bu taç bizde kalsa ya. Değil mi? Sizinle birlikte ilk şampiyonu olduk. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani sizin sayenizde yaptım bunu ben.
Arkadaşlar hemen bir tane zırh. Arkadaşlar oyundan ses çıkmıyor. Heh. Arkadaşlar buradan bence bir yeni bir kıyafet alalım. İle Crazy Run'a gidiyoruz. Bu video birazcık uzun olmalı değil mi arkadaşlar? Birazcık bir uzun yapmalıyız yani. PKX'de çünkü özel bölüm. Kaçıncı bölüm oluyor arkadaşlar? Neyse YouTube'dan bakarım. Bu arada 200 aboneyi falan geçtik bu arada. Biz 252 abone olduk. Ama bir 400 abone olsak çok mutlu olurum ha. 400 aboneden başka bir şey olmayayım yeterli. 400 abone olacağım. İle kankama hava atacağım. <laughs> Arkadaşlar hemen ben bunu yenerim tabii ki. Ay, gidemiyorum. Uf, o kadar hızlıyım ki her yerden geçebiliyorum. Ay. Arkadaşlar şimdi ise buradan böyle gideceğiz. Şuradan şöyle değil. Şöyle mi? Buradanmış. Ya buradan çıkamıyorum. Lan. Ay ben senin var ya. Hadi çabuk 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 çabuk. Buradan böyle arkadaşlar. Sonra ise buradan böyle. Birinci olmamız için çok az kaldı. Like'larınızı yapın. Bakın sizin için özel bölüm ya arkadaşlar bu. Unuttunuz mu? Özel özel diyorum. Aa düştüm. Evet arkadaşlar buradan böyle gideceğiz. Buradan böyle. Son olarak böyle. Buradan mı? Hayır. Buradan mı? Hayır. Ya bulmuş ya çoktan ya. Ben birinci olamadım. Üçüncü oldum. Yay. Üçüncü olmak da bir başarı. <laughs> Arkadaşlar buradan hemen şeyimizi alalım. Bu arada arkadaşlar bilgisayarımdan Haktan Oyunda diye sadece 3 şey açtım. Beğenirseniz sevinirim. Yani açarım belki. Bayağıdır video atmıyorum. 1-2 ay oldu yani. Ne oynayalım arkadaşlar? Bu özel bir bölüm yani, petler alalım bence. Petlere gidiyoruz. Ne fotoğraf çektiriyoruz. Yok çektirmeyelim. Hemen burada petlere geldik arkadaşlar. Ya ben niye bu kadar geldim? Buradan alsan alttan.
Buradan da yok mu? Ya. Heh, buradan alalım şöyle. Bir tane alalım. Hadi hadi açılsana çabuk. Evet. Evet. Şimdi ise buradan girelim. Bir petimizden ne çıkacak ona bir bakalım. Bakalım bakalım ne çıkacak. Açıyoruz, açıyoruz, açtık. Manda ne ya? Evet arkadaşlar. Buradan böyle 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 böyle. Arkadaşlar. Şimdi siz ne yapacağız sizce? Sürpriz kutuların yerlerini bulmaya çalışacağız. Sürpriz kutuların yerlerini hemen bir bulmaya çalışalım. Ben şuradan bir tane almıştım. Şimdi ise galiba Vision Star'da. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin beni arkadaşlar. Şimdi ben birazcık bir yukarıda takılacağım. İnşallah yanıma hiç kimse gelmez. Salıncağıma oturdum. <laughs> Gıcırtı yapma Haktan. Lütfen gıcırtı yapma. Evet, sakin Haktan. Buradan gidiyoruz. 10 dakika şu an video. Kaç dakikadır yayındayım? Ay, yayında da ya, ben yayın mı çekiyorum? Ya arkadaşlar benim kafam karıştı. Şimdi biz ne yapabiliyoruz? Arkadaşlar şimdi bir yerlere gezmeye çalışacağım ben. Buradan bir bununla birazcık bir takılmak istiyorum ben. Yay. Ya bunu çok almak isterdim ama alamıyorum. Oh yeah, çok güzel bir kıyafet. Hadi şuraya gidebilirsin. Arkadaşlar bak. Bak buldum arkadaşlar. Bu bildiğim bak. Bunu arkadaşlar bilmeyen yoktur. Ben öylesine bug falan diyorum. Bekleyin arkadaşlar, altta sürpriz kutu vardı. Onu alalım. Arkadaşlar bu arada sizde yoksa kusura bakmayın. Heh, burada. Sizde böyle yani uçak falan yoksa alamazsınız. Başka bir yöntem denemelisiniz. Yani farklı bir şey. Yani başka bir yöntem.
Ya böyle uçağınız yoksa bu kıyafeti alıp deneyebilirsiniz. Belki olur, belki olmaz. Yani bir de şöyle şöyle hareketler falan yapıyorlar ya, onları yapabilirsiniz. Uçurtmanız varsa uçurtma kullanabilirsiniz. Başka ne yapabiliriz? Şöyle bir tane bug vardı. Ben bundan bir çıkayım. Bakın şöyle bir tane bug vardı. Buradan gidiyoruz. Tam düşerken fotoğrafı açıyoruz. Şuradan şuraya gidiyoruz. Ya buradan şöyle yapıyoruz. İnşallah olur bak. Şimdi buradan tutuldu. Fotoğrafımızı çektik. Buradan böyle yapalım. Oldu mu? Lütfen olsun. Ya niye düştün sen yine? Arkadaşlar bug çalışmadı. Normalde oluyordu ama çalışmadı. Çok üzüldüm. <laughs> Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Kutu açalım. Hadi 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 çok açılsana. Uuu, kıyafet. Arkadaşlar bir anda bütün kıyafetlerin hepsini aldığımı düşünsenize. Aa, birisi bana merhaba dedi. Marie ağzım bir yok. Arkadaşlar buradan hemen bir tane daha alalım. Lütfen bana aşık olma kız. Lütfen bana öpücük gönderme. Bana bakma. Bakma bana, ben bu taraftayım. <laughs> Hemen açıyoruz bunu da. Ayakkabı. Arkadaşlar resmen 3 arkadaş alalım diyor. Kızım sen şimdi gider misin be? Hep ben video çekiyorum. Hemen kaçalım biz buradan. <laughs> Kaç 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 kaç. Hızlıca geldik arkadaşlar hemen. Arkadaşlar şuradan biz bir bence şeyimizi alalım bu kızdan kurtulmak için. Motorumuzu alalım. Bu kıza da şöyle şöyle falan yapacağım ben. Geliyorum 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 kız. Oldu. Ay ben geldim. Ha ha kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Nasıl bir şey yaptım ben az önce? Çok garip bir şey oldu. Şimdi bir tane bug deneyeceğim ben. Olur mu diye, olmaz mı? Şimdi burayı basılı tutuyoruz. Şöyle oldu mu? Ya hadi. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Şöyle olmadı ya. Niye olmuyorsun? Bakın bak bak.
Bakın şimdi ise ben yürüme taklidi yapacağım şurada. Şöyle yavaş yavaş yürüme taklidi yapacağım. Tam yürürken şöyle. Arkadaşlar ne yapalım? Bir dakika daha bir yapalım. Yayının sonra ise bir şeyleri bitiririz artık. Arkadaşlar birisinin evin partisine gidelim. Birazcık kalırız orada, eğleniriz. Şu kıza gidelim. X Zeynep X. <laughs> Aa, dünya doluymuş. Hangisine girelim o zaman? Şuna girelim. Tamamdır. Hadi açılsana yahu. 17 dakika olsun bu video arkadaşlar. Hesabımı doğruladığım için 15 dakikadan uzun videolar çekebiliyorum. Bunu da nereden anladım arkadaşlar? Gönderi oluşturabildiğimden. Arkadaşlar hiç kimse yok ki evde. Arkadaşlar ben kapatıyorum gibi. Bye. Bye.